Merhaba, Koza'ya hoş geldin. Bugün yanımda tatlı öğrencim Verda var. Verda'cığım hoş geldin. Nasılsın?
Şu iyiyim.
Ya harika. Bugün seninle bu pratiği yapacağım için çok mutluyum ben de. <laughs> Biz bugün Verda ile birlikte esneklik geliştirme çalışması yapacağız. Bu çalışmada kaslarımızı esneteceğiz, güçlendireceğiz, eklem sağlığımızı destekleyecek mobilite çalışmaları yapacağız. O yüzden matımızda şöyle ayağa geçebiliriz. Nasıl başlıyoruz Verda bize? Nasıl zıplıyoruz değil mi? Tamam, birbirimize dönelim, tamam. <laughs> Şöyle zıplıyoruz. Bir yandan zıplarken bir yandan kollarımızı salındırıyoruz. Değil mi? Ve ısınmak için, fasyamızı ısınma, ısındırmak için biraz zıplıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Hatırlıyor musun? Sonra elleri belimize koyuyoruz. Şöyle ayaklarımızı biraz geniş açıp kalçamızda geniş daireler yapmaya başlıyoruz. Büyük daireler. Geriye, yana, diğer yana, öne, değil mi? <laughs> Geniş daireler kalçamızla. Eğer oluyorsa bacaklarımız düz kalıyor bunu yaparken. Sonra öbür yana doğru yapalım. Diğer yana doğru geniş daireler. <laughs> Sonra ortaya doğru dön. Elleri popona koy bu sefer. Ve burada zıplamaya başlayalım. Aynen. Böyle topuklarını popona doğru vururken küçük küçük zıpla şimdi. Bir yandan dik dur. Bir yandan iyice vur vur vur. Topuklarını popona vur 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 vur. Sonra yine bırak. Bu sefer ayaklarını birleştir. Ellerini beline koy. Şöyle başından yukarı doğru iyice uza. <laughs> Öyle değil canım. Dik dururken yukarı doğru uza. Sonra da şöyle topuklarını yükselt ve bas. Topuklarını yükselt ve bas. İyice ayak parmaklarına kendini yükselt. Parmak köklerine basıp iyice topukları yukarı doğru kaldır, yere bas. Birkaç tane. <laughs> Sonra yukarıda kal. Dizin birini bük, ayağını yere bas, sonra diğer. Yukarıdayken bir biri, bir diğeri. İyice dik duruyor. Sanki başımızın tepesinden bir ip bizi yukarı doğru uzatıyormuş gibi. <laughs> Ay, devriliyordu biri. Sonra burada kalalım yine. Kolları yukarı kaldır. Kolları geriye salındıralım şimdi Verduş. Ve salındır. Yaylandır iyice geriye doğru. İstersen buna şöyle poponu geriye, göğsünü geriye çıkarmayı da ekleyebilirsin. Yani böyle salındırabilirsin kendini geriye doğru. Aynen. Her seferinde biraz daha geriye doğru salındır kolları.
Evet, yapabilirsin. Harikasın. Kollar dümdüzken orada kal. Ellerini birleştir. Ayaklarını birleştir. Hadi muz olalım. Cama doğru. Hop. Ellerini iyice sağa doğru ulaş. <laughs> Önce ortaya doğru da şöyle bir dikleş, dikleş, dikleş. Sonra diğer tarafa doğru ulaş. <laughs> Önce ortaya doğru dön. İyice yukarı doğru uza. Pencereye doğru ulaş. Şöyle matının sağına doğru iyice. Hop, devrildi muz. Muz sıcakta kalmış biraz. <laughs> Sonra öbür tarafa. Hop. Ulaş, ulaş. Aman tanrım. Yeniden eridi muz. Ortaya doğru da. Evet, olabiliyor böyle şeyler değil mi? Şimdi <laughs> aynen. Kendimizi el, ellerimizin ve dizlerimizin üstüne getireceğiz değil mi? Dört ayağı. Harikasın. Biraz kedi inek yapacağız. İnek olup şöyle popomuzu yukarı çıkarıp göğsümüzü yukarı açıp kedi olup kamburlaşacağız. İnek ol, tamam, tamam ben. Kedi ol, kamburlaş. İnek ol, yukarı bak, iyice göğsünü aç. Kedi ol, sırtını kamburlaştır. Hadi iki tane daha. İnek ol, iyice yukarı doğru bak. Yeri it, kocaman bir kambur çıkar. Yeri it, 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 it. Hadi bir kere daha. İnek ol, göğsünü yukarı doğru çevir. Kedi ol, sırtını kamburlaştır. Şimdi sırtın kambur kalsın Verduş. Diğer taraftaki ayağını geriye doğru uzat. Ayağın üstünü yere koy, sırtın kamburken. Ayağı yükselt, yukarı bak, ayağın başına doğru çek. Harikasın hayatım. Bacağı geriye uzat, sırtını kamburlaştır. Ayağı kaldır, ayağı başına doğru çek. İki tane daha. Geriye uzat, sırtını kamburlaştır. Ayağı yükselt, başına doğru çek. Allah, hadi son bir tane daha. Ayağını geriye uzat, sırtını kamburlaştır. Sırtını kamburlaştır. Evet. Yukarı kaldır, ayağın başına çek, kal. Beş, iyice çek. Yukarı bak. Dört, çok güzel yapıyorsun. Biraz daha kaldır. Üç, çek, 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 çek. İki, harikasın. Bir, nefeslen. Bir de aynısını öbür taraf için. Çünkü iki tane bacağımız var değil mi? <laughs> Hadi gel. Bu sefer benden tarafı olan bacağını geriye uzat. Sırtını kamburlaştır. Sonra bacağını yukarı kaldır. Ayağını başına doğru çek. Ay kıyamam. Ayağını geriye doğru uzat. Sırtını kamburlaştır. Ayağını geriye doğru uzat. Üç tane hareketli, tamam mı? Bacağın geriye. Bacağın geriye. Bacağın...
Sonra tekrar ayağını başına doğru çek. Hadi iki tane daha. Bacağını geriye uzat, sırtını kamburlaştır. Bacağını yukarı doğru kaldır, dizi bük, ayağı başına doğru çek. Son. Bacağını geriye doğru <laughs> uzat, yaparsın. Sırtını kamburlaştır. Tekrar kaldır, kal aşkım burada. İyice ayağını başına doğru çek, kal. Beş. Biraz daha dizini yükselt. Dört. Ayağı başına getirirken başını iyice yukarı doğru <laughs> kaldırmayı dene. Sonra da kamburlaş. Hadi yavru köpek olalım bu sefer. Ellerini matın önüne doğru git. Şöyle. Göğsünü yere doğru. Popon yukarıda. Aynen burada kal. Ben de onun yanında destek olan ebeveyni olarak. <laughs> Hayır. Kolların düzken. Göğsünü onun şöyle yere doğru birazcık itebilirim, masaj yapıyor gibi. Çeneni yere koy aşkım, karşıya doğru. Harikasın, kal. Beş, dört, üç, popolar yukarıda, iki. Yat şimdi göbüşünün üstüne, dinlen. Ellerini şöyle göğsünün iki yanında yere koy. Dirseklerini kapat bir araya. Beş kere geriye bakacağız yükselip, tamam mı? Ellerini yeri it, gövdeyi yükselt, iyice geriye doğru bak. Dirseklerini bük, yavaşça in. Hadi ellerle yeri it, göğsünü aç, iyice geriye doğru bak. Dirseklerini bük, gövdeni indir. Üç tane daha. Ellerini it, yapabildiğince aşağıyı görmeyi dene. Göğsünü uzatarak indir. İki tane daha. Yapabildiğince geriyi gör. Yavaşça kendini yere doğru indir. Yavaşça yere indir. Harikasın. Sonuncu da ben geleceğim, tamam mı? Tekrar geriye doğru git. Yüksel, kal. Beş. Biraz ellerine geriye yürüyebilirsin. Dört. Aferin. Üç. İki. Yavaşça dinlen hayatım. Harikasın. Belimize masaj, belimize masaj. Şimdi orada Verda sepet olacağız. Yine oradasın. Ayaklarını yakala. Ayakları yukarıya ve geriye doğru itecek. Sonra rahatlayacağız. Beş tane, tamam. Hadi ayaklar yukarıya, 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 yukarıya. Rahatla, dört. Ayaklar, hadi devam yaparsın. <laughs> Ayaklar yukarıya, yukarı, yukarı, yukarıya. Üç. Rahatla. İki. <laughs> Yüksel, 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 yüksel. Rahatla. Hop. Son. Bir. Yüksel, kal. Hazır mısın? Hazır mısın? Ayaklarından tutup seni kaldırayım mı? <laughs> Hayır, hayır. Şimdi hazır mısın? Ayaklarımızı geri iteceğiz. Kal. Beş. Süpersin. Biraz Verda açık bir tip olduğu için geriye çekilebiliyoruz. Her neresi durdu, <laughs> her nerede durabiliyorsa. Sonra rahatla. Belimize masaj, belimize masaj. Verda sırt üstü yat.
Uzan tamamen. Harikasın. Şimdi ayaklarımızı şöyle kalçamızın yanına getiriyorduk ya, onları yapalım hayatım. Dizini bük, ayağın birini kalçanın yanına getir. Diğerini kalçanın yanına doğru getir. Ayakları kalçasının iki yanında yerde. Burada ne yapıyoruz? Önce bir rahatlıyoruz şöyle. Ah, çok rahat bir yer burası. Üst bacaklarını hissediyorsun değil mi? Sonra göbeğimizi saklıyoruz. Orayı böyle içeri doğru kapatıyoruz, kapatıyoruz, kapatıyoruz. Göğsümüzü içeri kapatıyoruz, kapatıyoruz, saklıyoruz. Ki buradaki açılma biraz daha artıyor. Sonra ben onun yanındaki ebeveyn olarak ayağın bir tanesini bana verecek şimdi Verda. Ben onun dizini karnına doğru itip diğer dizini yere doğru uzatacağım. Yine Verda'nın yüzüne bakacağım. Verda'nın mutsuz olduğu yerde bırakacağım, değil mi? <laughs> Sonra ayak değiştirelim. Hadi öbürünü getir. Hop, bir. Bir de bu. Harikasın. Tekrar diz karnına gülümsüyoruz. Nefeslerimiz rahatça akıyor. Değil mi? <laughs> Evet. Sonra ayağını yere bas. Bu ayağını da yere bas Verda. Önce ayaklarımızı yere basacağız. Değil mi? Ellerimizin parmaklarını şöyle omuzlarımızı gösterecek şekilde yere koyacağız. Kollarımızı bir araya doğru toparlayıp ayaklarını yere itip önce kalçanı yükselt. Sonra ellerinle itip başın tepesini yere koy. Sonra da eğer rahatsanız kollarını tamamen düzleştirip gövdeyi yükselt, kal burada. Beş, yürümene gerek yok. Kollarını güçlü tut. Kendi kollarının arasından geriye doğru it. Üç, iki, bir, yavaşça. <laughs> Harikaydı. Harikasın. Eğer Verda bu pozda köprüye kalkamıyor olsaydı, bazen oluyor değil mi arkadaşlarımız? Herkes birbirinden farklı. Bazıları kalkamayabiliyor. Onlara nasıl yaptırıyoruz Verda? Bir de onu gösterelim, tamam? Ayaklarını basıyor, ellerini yere koyuyor yine arkadaşı. Kalçasını kaldırıp başın tepesini yere koyacak. Sonra ben onu sırtın altından destekleyip yükselteceğim ebeveyn olarak. Göğsünü onun bedeninin izin verdiği ölçüde şöyle kolların arasından geriye doğru uzatmasına ve yeri itmesine destekçi olacağım. Sonra yavaşça ineceğiz aşkım. Harikasın. Dizlerini karnına çek, sarıl. Masaj yap, masaj yap, masaj yap. <laughs> Sonra yavaşça <laughs> otur. Bacaklarını öne doğru uzattı. Ayağın bir tanesini, diğerini şöyle içine al. Bu bacağı yere güçlü bir şekilde it. Ayak bileğini büyük parmakları kendine doğru çek. Kollarını yukarı doğru uzat. Şöyle bir dikleş iyice. İleri doğru uzayarak, uzayarak, uzayarak bacağını doğru katla. Sonra yeniden yüksel. Bir. Sadece beş tane. İleri doğru ulaş, katlan, yüksel.
İleri doğru ulaş, katlan. Yüksel. Hadi iki tane daha. İleri doğru uzayarak katlan. Yüksel. Son. İleri doğru uzayarak katlan. Bu sefer ellerini yere koy, bacağına katlan. Burada kal. Ben ona kadar sayacağım. Ben onun ebeveyni olarak sağ bacağını yere güçlü itmesi konusunda destekleyebilirim. Burada dizler bükülmek istiyor ya, onu engellemek için. Bir elimle de alt belinin olduğu alana elimi yerleştirip onu şöyle ileriye doğru <laughs> destekleyebilirim. Nefeslerimiz yumuşak değil mi Verduş? Sence kaç olmuştur şimdiye kadar? Ha? on olmuş mudur? Bilemedim ben de. Sonra yavaşça yükseleceğiz. Bacak değiştir. Diğeri olsun. Önce kollar uzun. İyice uza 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 katlan. Sonra yüksel. Bir. İyice uza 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 katlan. Sonra yüksel. İki. İyice uza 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 katlan. Harikasın. Yüksel. Üç. Uzayarak katlan. <laughs> Yüksel. Dört. Son. Uzayarak katlan. Kal, kal burada. On. Uzun nefes. Yine geldim. Elimi onu çok da zorlamayacak bir şekilde bacağın üstüne yerleştirdim. Ayak bileğini bükerse daha da güzel hisseder esnemeyi. Şu alt belinden minicik. Onu sadece öne doğru uzatır gibi destekleyeceğim. Burada kal. İyice nefeslerin, nefeslerin sakin. Arka bacağımız çok güzel esniyor değil mi Verda? <laughs> Yavaşça dön. Şimdi iki bacağını öne doğru uzat. Aynen. Kollarımız yukarı doğru uzuyor. Sırtın dik. Böyle uzun bir omurgayla öne gelip sonra yükseleceğiz bir. Hadi devam hayatım. Harikasın. İki. Uza. İyice ileri. Üç. Aferin dört. Önde kalacağız şimdi. Burada yine bir on nefes belki. Ayaklarımızın bileği bükülü. Böyle küçücük öne doğru destekliyorum. Kal. Nefeslerin yumuşak. Değil mi? Acımıyor, esniyor değil mi Verda? <laughs> Yavaşça yüksel. <laughs> O zaman oraya doğru dönelim. Bize bu videoda eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. <laughs>